Türk oyun geliştiricilerinin oyunlarını ve Steam sayfalarını incelediğimiz seriye hoş geldiniz. Bugün karşımızda sıfır bütçe ile bir haftada binden fazla wishlist toplayan oyunu inceleyeceğiz. Mailde aslında yazmışlar ama ben oyuna girdim. Baktım altmış yedi yorum var. Dedim acaba globalde mi hani popüler oldu? Şöyle bir dillere baktım. altmış yedinin elli dokuzu Türkçe. Demek ki bunlar dedim kesin sosyal medyadan yürüdü. Bu arada mailde yazmışlar. Tekrar ediyorum. Ben onu görmedim yani incelemediydim. Son sosyal medyasına baktığımda Instagram'da Reels attıklarını gördüm. Şimdi burada şöyle bir durum var. Öncelikle kesinlikle ücretsiz marketing olarak YouTube'dan, TikTok'tan, Instagram'dan, Reddit'ten, Twitter'dan yürüyebiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama burada tutunabilmek, tutmak önemli. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tutmuş. on dört bin takipçi yapmışlar. Oyun ve konsept olarak da demek ki insanların hoşuna gitmiş ki daha fazla önerilmiş. Mesela ben de denedim, benimki tutmadı. O yüzden bıraktım. Küstüm gibi bir şey oldu. Ama bu arkadaşlar tutturmuş. Gördüğünüz gibi beş bin, on altı bin, sekiz bin, yetmiş dört bin, yani yüz bin üstü izlenme bile var. Şimdi böyle bir şey varken de durum tabii ki de çok farklı yerlere gidebiliyor. En büyük katkısı gördüğünüz gibi burada çok olumlu yüzde yüz. Globalde yorum yapanlar da beğenmiş bu arada. Oyunu zaten birazdan inceleyeceğiz ve yorumumuzu yapacağız. Yorumların çok olumlu olması öncelikle hem trafiği hem de globalde gösterimi arttıracaktır. Adamlar bir kere buradan kârda. Benim de zaten amacım oydu sosyal medya yaparken. Hani Türk, Türkiye'ye oyun satıp yürürüm kafasında gidip Türkçe ve Türkiye'ye özel bir oyun, örneğin sadece Türklerin anlayacağı bir meme oyunu yapsak ne olur? Türkiye'den alan olur. Globalden fazla tercih edilmez. Hani bu kafada değil. Buradan Türkiye'den destek almış. Bunu globale fırlayabilmek, hani zıplayabilmek için yapılıyor. Bu da bence çok mantıklı bir iş. Ben de mesela bunu yapmaya çalıştım. Beceremedim. Arkadaşlar becermiş ve çok güzel bir yorum almışlar burada. Bununla beraber bence eğer içerikleriniz tuttuysa Instagram'da zaten bunu atıyorsun. Ya bunu TikTok'ta, YouTube'da da niye atmıyorsun? Sonuçta basit düşünmemek lazım. Sığ düşünmemek lazım. Sen burada bir oyun yapıyorsun. Bu oyun popüler olmuş sosyal medyada. Ya senin burada stüdyon var. E sen birinci, ikinci, üçüncü oyunlarını da yapabilirsin. E buradan bir trafik topla, YouTube'dan olsun, Instagram'dan olsun, TikTok'tan olsun. Çünkü sosyal medyada şöyle bir şey var. Ben özellikle aradım, bulamadım. Bir tane Fisherman diye oyun var. Türk geliştiricilerinin yaptığı. O arkadaşların oyununu ben istek listesine eklediydim. Ama ısrarla bulamıyorum. Instagram'da aradım, Instagram'dan da bulamıyorum. Ya video atmaya bıraktılar ya da Instagram bana o kitleye ulaştırmıyor. Demek istediğim şu. Sosyal medyada bir dönem bu kanal örneğin patladı. Bu kanalın reytingi düştüğünde içerik üretmeyi bırakırlarsa yok olup gidiyorlar. Çünkü Instagram tarzı öğeler çok hızlı. Yani bir anda geçip gidebiliyorsun. O yüzden bence burada akarken sosyal medyadan toplamak Kitleyi topluluğa dönüştürmek gerekiyor. Ben eminim ki birçok kişi sosyal medyaya bir kere olsun video atıyordur oyun falan yaparken. Tutarsa marketingi çözüyorsun abi sıfır bütçeyle. Tutmazsa da en azından denemiş olursunuz. Ama kesinlikle deneyin. Hani ben yaptım olmadı siz yapmayın demiyorum. Kesinlikle siz de yapın, belki sizinki tutar. Şimdi yorumlar yüzde yüz olumluydu. Bakalım oyunda gerçekten yorumları hak ediyor mu? Yoksa sosyal medyanın verdiği hype'la mı biraz pozitif ilgi görmüş? Buna bakacağız. Öncelikle menü çok güzel. Gayet başarılı diyebilirim. Şöyle bir ayarlarına bakalım. Dil, görüntü, ses var temel olarak. Buradan şey bile yapmışlar herhalde, mouse. Bak bunlar mesela tatlı özellikler. Ama belki adam bundan bile içerik üretiyor. Yani küçük detaylar ama adam sırf bunu yaptım diye sosyal medyada göstermek için belki bunu yapıyor olabiliyor. Bu da bence oyunun gelişmesinde pozitif bir e, gelişim. Mesela şuna bu gerek var mı? Single player bir oyunda ekstra save'lere. Adam yapmış. Hikayemiz var şöyle. Çok hastayım. Ve tedavi masraflıymış. Tamam. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Konseptin kedi olması da güzel. Çünkü kedi ilgi çekiyor gerçekten. Yolda yürürken karnım acıktı. Bu burger çok kötü. Çocukken hep güzel bir burger dükkanım olsun isterdim. Ucuz bir dükkan arayan bir yardımcı. Hala biraz param var gibi. Sanırım güzel bir fikrim var. Herhalde hikayemiz bu. Bence gayet olağan, tatlı bir hikaye. Günaydın patron, dükkanın hayırlı olsun. Eyvallah. Yanında bir çalışma fırsatı verdiğin için çok teşekkür ederim. Bu işe gerçekten çok ihtiyacım vardı. Gördüğüm kadarıyla benim kadar sen de heyecanlısın. Ama her zaman en iyi zorlu gündür. Sanırım evet. İçgüdülerime güven patron. Burger hazırlamak ne kadar zor olabilir ki demiş. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle elemanı aldık. Burada gün sayımız var, saatimiz var. Ee, burger me sıralamamız var, gold'umuz var. Şöyle çevirip ne yapıyoruz biz şu an? Ekmek mi? He, burger kıyma çekiyoruz. Mesela bunu bence böyle değildi. Bu kıyma makinesi olurdu abi. Ben bu burgerleri ee, kendim ocakta pişirirdim. Çok daha mantıklı olurdu bence. Bu biraz şey olmuş. Hani o kızarma cızbız olayını ben burada simüle edemediğim için şurada mesela ters çevir falan olayıyla çok daha eğlenceli olurdu bence. Ama bu olay da kötü değil bu arada. Bu ne? Cheddar. He, cheddar hazırlatıyoruz buna. Şöyle sürüklüyoruz. He, şu sistem güzel olmuş. Ama şu hood da biraz yakışmamış gibi geldi bana. Bu ne? He, kağıda verdik. Bunu kime veriyorum? Çok güzel. Mesela şundan biraz, bunlar kızarsa kızsın, önemli değil herhalde. Öyle bir şey oluyor mu? Bu sadece cheddar mı yapıyor yoksa kademeli mi? Bak bir de kedi sesleri falan da çok şi- şirin olmuş. Atmosfere uymuş.
Şu görselde bir derinlik yok yolda. Bir de şuradaki kedilerle buradaki kedilerin boyu aynı değil. Büyüyor bak. O da güzel. Bu da McKing yerine McKitty olabilirdi mesela. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti design. Herhalde farklı koyunca bir şey olmuyor. Şu anda ben habire burger hazırlayayım şöyle. Sürükle sürükle şeklinde. Mesela double etli yapamıyoruz değil mi? Şöyle. Biriksin. Şunu hemen abi hemen hızlı bir olmamız lazım. Şöyle verelim. Tamam. Mesela bu büyük küçük mü istiyor? He, bir peynirsiz bir peynirli istiyor. Ben herkese rastgele veriyordum. Ama biraz şey ya. Farkında mısınız yani? E, Stres yaptım yani. <laughs> Stres babacım stres. <laughs> Harbiden stres yaptırdı bana bu oyun. Yetiştiremiyorum çünkü. Tamam. Şimdi siz biraz bekleyin. Azıcık köfte yoğurayım. Sen de biraz rendele. Tamam, tamam. Mesela gün olayında acaba neler olacak onu da merak ediyorum. Çünkü şöyle bir olay var. Bu beni en fazla iki dakika daha devam ettirir. Ondan sonra sıkar. Ya konsepte burada ben ne geliştiriyorum onu merak ettim. İki tane sade burger. Tamam. Tamam. Süre bitti. Evet patron, bugünlük bu kadar da yeni dükkanında iş günü nasıldı, çalışmamı beğendim mi? Evet, çok iyiydin. Yaşasın, çalışmayı beğenmeye sevindim patron. Bu arada hazırladığımız burgerler malzeme giderlerin gün sonunda fişten görebilirsin diyor. Bakalım. İyi, rehberi de burada hikayeyle beraber yedirmişler. Çok güzel. Yazı biraz şey olmuş ama ya. İnce geldi bana. Biraz daha kalın olabilirdi sanki. Yarın tekrar için sabırsızlanıyorum demiş çalışmaya. Tamam. E gün sonu oldu. Ne yapıyoruz? yüz otuz gold tamam. Ha, buradan cezalarımı falan gösteriyor. Gayet şık olmuş. Gün sonu. Günü bitir. Tamam. Hmm. Bu mu? Günü başlat, dükkan, ana menü, zorluk. Ko- kolaya çekince ne oluyor mesela? Sabrı oluyor. Kazanç. He, burada şey. Tamam, anladım. Bu da güzel olmuş. E ben bunda gelişme olayı nasıl yapıyorum? Dükkandan mı yapıyorum? He, aynen. Bak burada geliştirme olayını çözüyorum. Ketçap olayı var. Burada boss var. Herhalde bu obur yiyici. İyi para kazanmak için. Dükkana turşu getir ve burgerin fiyatını arttır. He, buradan gelişim yaptırıyoruz. iki yüz elli iki yüz elli goldlardan özellikler açıyorum.
Çöp mide. Yani şık diyebiliriz arkadaşlar. Gayet bayağı özellik var ma- mantıken baktığımızda. İkinci güne de başlayalım. Aha, rakip geldi. Bu çok iyi bir fikir olmadığını yakında farkına varacaksın. Bir de yanına tıfıl tikoyu almış. Haha, e, güzel. Burger yapabiliyor musun? Kesinlikle. Diyette olmasam belki tadına bakardım dermişim. Bu bizim şeyimiz herhal. <laughs> Düşmanımız. McKing'in sahibi. Ya arkadaşlar ben genel olarak çok beğendim. Bak kedilerin tipleri falan farklı. Akıyor, bir dünya akışı var. Bir gelişim ekranı falan var. Bu, bu ne? Yani şutlama. Şöyle şutlayabiliyoruz. Tamam. Şimdi benim sıkıntım şu menü falan gayet güzel. Şu mini olay falan bak. Yani boş olsa bile tıklayınca bir etkileşim vermesi falan küçük detaylar ama güzel bence. Kağıt olayı falan da tamam. Tek şu şeyi beğenmedim. Bu bence sadece böyle e, kıyma çekip bunları biz pişirsek daha eğlenceli olmaz mıydı? Şu sürenin biraz daha uzun olup. Çünkü bu sefer şey olmuş oyun. Örneğin şöyle çevireyim biraz. Bak burada fullledim. Sen de biraz cheddar yap. Tamam, bunu da fullledim. E bunları yetiştirmek amaç. Yani biraz böyle sığ kalmış gibi geldi bana. Ama e, şöyle bir durum da var. İşler zorlaştığında e, şey olur mu? Ya bu kıyma cızbız olayı bizi çok vakit aldığı için oyunu çö- çökertecek ya da sıkıntıya sokacak bir hale alır mı? Bence almaz. Çünkü biz burada her ne kadar e, chill bir oyunu oynasak da burada bir geliştirme süreci var. Sonra bir olay var ve sadece tıklayarak ben bunu sürükle olayını yapıyorum. Yani ben bunların örneğin köftenin az pişmiş, çok pişmiş, yanmış e, senaryolarını da kendim böyle şey yapabilir, yapmak isterdim yani. Ama temel olarak oynanış çok rahat. Hemen bir tane daha yapalım. Bak şu Ray olayı çok güzel olmuş ya. Bunu mesela bir oyuna kopyaladılar mı yoksa orijinal mi keşfettiler bilmiyorum ama oynanış harbiden güzel. Onun harici mesela şey olayı var mı? Ee, geri sayım var. Ben bu kirasını ödeyemezsem dükkanı mesela kaybediyor muyum yoksa e, sonsuza kadar günler devam ediyor. Günün bir anlamı var mı yani? Ya da para kazanmanın bir anlamı var mı? Mesela çok kötü oynadım. Bakalım ne olacak mesela.
Sabah olanlar canını çok sıkmadı değil mi? Aa, biraz sıktı diyelim. McKing biraz tuhaf birisi ama özünde iyi biridir. Onunla ne, nereden tanıyorsun diye soralım. Geçmişte bir süre onun yanında çalışmıştım. Ama işler büyütmek için beni dükkandan çıkardı. <laughs> Bak gözler ben gerçekten tatlı bir oyun olmuş ha. Halbuki çok güzel çalışıyordum. Neyse patron, yarın görüşürüz. Tamam git bakalım. Sen de bana bir kazık atmazsın inşallah. Gün sonu mesela bunu kazandım. En iyi günün kazancı. Bence burada mesela bir dükkan kirası falan olması lazım. Var mı? Bak yok. Bence ucuzdan bir dükkan kirası olması lazım. O kirayı yetiştiremezsek e, oyunu kaybetmemiz lazım. Örneğin başlangıçta günlük e, mesela on gold kira veriyorsak mesela ellinci günde belki yüz gold kira vererek hani oyun gittikçe zorlaşıyor gibi bir hissiyat olabilir. Yoksa abi ben Jersey'de ömür boyu takılayım kafasından mı? Bir o kafamı sıktı benim. Ama şöyle düşünecek olursak sosyal medyaları çok güzel. Yaptıkları oyun döngüsü var. Gelişime açık. Yani şu an istediği şekilde bunu geliştirebilirler. Öyle bir avantajları var. Ve bu oyun yayınlandığında buradan bir illa gelir elde ederler. Çünkü wishlist sayıları falan ilk haftadan bin wishlist toplanmış. Çok iyi. Konsepti de zaten hem şirin hem tatlı olmuş. Yani ilgi çeker. Bence buradaki yapmaları gereken en önemli şey kitleyi sağlam bir kitleye, topluluğa dönüştürebilmek. Çünkü bin wishlist nereden geldi? Instagram'dan geldi. Bu bu kadar net ve belli. E sen mesela Koval Games diye geliştirici sayfanı kurmuşsun. Yani insanları mesela buraya niye takip ettirmiyorsun? on yedi takipçim var. Ya bunu bir kere bahsetse belki burası yüz, iki yüz, üç yüz olacaktı hani videolarında. Çünkü videoları yüz bin, yüz elli bin, hani elli bin izlenmiş. Ya bu arkadaşların yaptığı en büyük hata bence bu. Kitlesini topluluğa dönüştürmüyorlar. Örneğin Discord kanalı olur. YouTube'dan, Instagram'dan, TikTok'tan bunları bu sosyal medyalar devamlı izletecek diye bir garantisi de yok. Yarın bir gösterim düşmeye başlasa yani yaptık, denedik, güzeldi, bitti olur. Bunun olmaması lazım kesinlikle. Devam ettirebilecek bir şekilde topluluğu oluştursa çok daha güzel olur. Genel olarak görseller falan da şık. Yani piksel art zaten. Tatlı duruyor ve oyunu da farkındaysanız net bir şekilde anlatıyor. Oynanışta dediğim gibi beni daha böyle sadece sürükle bırak olayı değil de biraz daha böyle simülatör, e, kayacak bir şekilde, örneğin en azından bir köfteleri ben pişirebilsem ızgara olsa şurada çok daha tatlı olurmuş. <laughs> Şuraya da Recep İvedik'i koymuşlar. <laughs> Ya sosyal medyanın da böyle işte. Mesela trafik alıyorlar. Adamlar da bir kere heves geliyor. Ve örneğin şöyle bir şey var. Örneğin oyunu yapıyorlar. Sadece şuraya Recep İvedik eklemeleri bile belki de bir video. Ben videolarını izlemedim ama belki de bir video için şu Recep İvedik'i ekliyorlar.
Ve bu çok güzel bir şey. Çünkü hem oyunu çeşitlendiriyor, zenginleştiriyor. Hem içerik üretiyor. Yani full kazan kazan bir olay. O yüzden geliştiricileri tek, tebrik etmekten başka yapacağımız bir şey yok. Bence çıktığında güzel de satar. Sizler de destek vermek isterseniz istek listenize ekleyip geliştiricilere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakmakla beraber video burada bitti.